Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Sosyal medya fenomeni Destina Masal Güler, erkek arkadaşı Halil Mert'le birlikte pompalı tüfekle uğradığı saldırıda hayatını kaybettiği açıklandı. Saldırıdan yaralı olarak kurtulan Mert, Kemal Çalık'ın kendilerine ateş açtığını iddia etti. Çalık ise tutuklandı. Yapılan açıklamalarda Ankara'da yaşayan sosyal medya fenomeni Destina Masal Güler dört aydır kaportacı Halil Mert'le yaşıyordu. Çift, Halil Mert'in Mamak'taki evinin bahçesinde otururken bir otomobilden üzerlerine pompalı av tüfeğiyle üç el ateş açıldı. Başından ve boynundan vurulan Güler hayatını kaybetti. Halil Mert ise hafif yaralı olaraktan kurtulduğu dile getirildi. Halil Mert jandarmaya verdiği ifadede Kemal Çalık'la o gün uyuşturucu sattığı için kavga etmiştik. Kemal beni darp etti. Arkadaşı ise sol kolumdan ve belimden bıçakladı. İkisinden de şikayetçi olmadım. Birkaç saat sonra beyaz renk bir araçtan bize ateş açtılar. Arabadaki kişi Kemal Çalık'tı. Destina fazla yara almasın diye üzerine kapandım ama maalesef öldü. Çalık da kaçtı dedi. Jandarmaya teslim olan Kemal Çalık saldırıdan bilgisi olmadığını iddia ederek kendisine şu şekilde savundu. Halil Mert ve dört arkadaşı bana ve arkadaşlarıma saldırdı. Beni bir araca bindirip evlerine götürdüler. Köpeklerini bana doğru kışkırtıp arada kafama yumruklar attılar. Destina Masal Güler de yanlarındaydı. O vurmadı ama benimle alay etti. Fırsatını bulup yanlarından kaçtım. Köpekleri peşinden koşup bacağımdan ısırdı dedi. Parkta otururken babam aradı. Jandarmanın beni aradığını söyleyince buraya geldim açıklamasını gerçekleştirdi. Yorumlar sizin. Ülkemizde bu tip olaylar maalesef sıklıkla yaşanmaya devam etmekte. Bundan dolayı kendimize, çocuklarımıza, çevremize daha dikkatli, daha eğitici bir şekilde davranmamız gerekmekte. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Yorumlar sizin. Şimdilik hoşça kalın.